Anneciğim, anneciğim.
Kız Sadiş, Sadiş.
Salih, Salih.
Bana bak. İyi misiniz?
İyiyiz, iyiyiz biz.
Hı? Bu ne ya?
Alsana.
Ne? Junior? Baba mı geldi? Baba mı geldi? Ha? Babam mı geldi?
Gel, gel, gel baba geldi, gel. Gel baba geldi, gel baba geldi.
Oğluş.
Gel, gel baba.
Allah Allah. Allah. Sadiş. Bana mı benziyor bu? Babaya mı benziyorsun sen? Babaya mı benziyorsun? Hop. Ay. Babaya mı benziyorsun sen? Ay. Güzelliğe bak. Tamam geliyorum şimdi, git. Ya hadi küçük enişte, hadi.
Gidecek misin?
Döneceğim Sadiş. Çok az kaldı. Az biraz daha sabır ne olur. Tamam. Hadi bakayım. Annen sana emanet. Aslan parçası. Aman aman aman. Allah babasının bir tanesi. Geleceğim.
Geleceksin. Biliyorum geleceksin. Ben hep biliyordum zaten. Sen sevdiğini arkada bırakmazsın ki.
Bırakmam tabii kız. O nasıl söz? Ha? Az daha sabır. Çok az daha. Tamam. Şş. Hadi bakayım.
Baba geldi. Baba geldi.
İyi bakmış mıyız avradına? Bakmışız, bakmışız. Hı hı. Hakkımızı yeme şimdi bizim burada. Peki niye baktık biliyor musun? Çünkü avradınla veledin bizim sigortamız. Eğer bize bir şey olursa, ki yani olursa diyelim. O zaman avradını da veledini de unut.
Hı hı. Bak ben seni anlıyorum Vartolu. Sen kardeşlerini satmak istemiyorsun. Tamam. Ama o zaman bizi de satmayacaksın kardeşim. Bizi kollayacaksın Vartolu. Her gece bence Allah'a dua et bize bir şey olmasın diye. Hatta bence sadece buna dua et. Hı hı.
Edecek tabii anam babam ya, etmez mi? Yoksa el kadar bebeğiyle bir başına kalan karısını kim koruyacak? Ha? E hadi biz seni tutmayalım. Bak tencerenin altına da açık bıraktın. Geç kalma profesör. Hadi.